Sevgili başkanım, öncelikli olarak çok teşekkür ederiz. Bizleri bu anlı şanlı Urfa'da çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz biz sizlere.
Biz de teşekkür ediyoruz. Urfa'yı tanıtıyorsunuz ama gezip göremeyen insanlarımız için birçok yeri tanıttığınızı biliyoruz.
Aynen, birçok yeri.
Evet. Evet.
Birçok yeri. Göbekli Tepe'den başladık. Kaleye kadar çıktık. Her tarafı tek tek anlattık bizler de. Ben size bir şey sormak istiyorum başkanım. İnsanımız Urfa'ya neden gelmeli? Mesela çok gelmek isteyenler var, gelemeyenler var. Neden gelmeli kısmını en güzel siz anlatırsınız diye düşündük Urfa'da.
Şimdi ben birkaç tane şey anlatayım o zaman. Bir tanesi şu. Bir vatandaşımız bana anlattı. Diyor ki ben diyor efendim Urfa'ya yakın bir vilayete gelmiştim.
Evet.
Hele şu Urfa'yı da bir göreyim. Sabah gireyim, akşam da döneyim, sonra da memleketime dönerim diyor.
Evet.
Şimdi vatandaşımız bana anlatıyor. Diyor ki sabah geldim diyor. 15 gün kaldım diyor.
15 gün kaldım diyor.
<laughs> 15 gün kaldım. Geçen gün de bir genç grubu gelmişti. Bu genç grubu işte annelerinden izin almışlar bir kız çocuğumuz.
Evet.
Annesi demiş ki yani ayrılamam ben demiş. Bir gün gideceksiniz, döneceksiniz. Telefon açıyor. Anne diyor burası çok güzel diyor. Bir gün izin çok az oldu diyor. Ben 3 güne uzatmak istiyorum. En az diyor 3 güne uzatmak istiyorum. Urfa efendim derin bir kültürü var.
Evet.
Kadim bir şehir. Biraz önce bahsettiğiniz Göbeklitepe'ye gittik dediniz.
Evet.
Göbeklitepe 12.000 yıl.
Hatta 14.000 yıllık olduğuna dair de söylentiler var başkanım konuştuklarımıza göre.
Evet. Evet. Hadi 12.000 yıl olsun.
Evet.
12.000 yıldan bu yana neler dünyada olmuşsa aslında birçoğunun kodları Urfa'da yaşıyor.
Yani aslında dünyanın <coughs> tarihi burada yazılmaya başlıyor.
Tabii. İlk buğdayın işte Hazreti Adem tarafından burada elde edildiği konuşuluyor. Ve ondan sonra da tarihin bütün dönemlerine, devrelerine ait bulgular Şanlıurfa'da. Kültürde de öyle.
Evet.
Müzikte de öyle, gastronomide de öyle.
Aynen öyle.
Geçen gün kaleye gittim. Orada bizim profesör, arkeolog var. Kalede ne arıyorsunuz diye sordum. Kalede önce dedi en üst kısımda bir kere Osmanlı dönemine ait eserler var.
Evet.
Sonra bir katman indiğimiz zaman Selçuklular var. Bir katman indiğimiz zaman Abbasiler var. Bir katman indiğimiz zaman Helenistik dönem var.
Of of of.
Bir katman daha inersek Neolitik döneme ait bulguların olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü aslında Göbeklitepe ile eşdeğer olan Balıklı Göl adamı da kaleden çıkarıldı.
Evet.
Bir tarafa geliyorsun, siz gördünüz mü geceleyin? Bizim dönemimizde Urfa'ya bir kordon taktık böyle güzel ışıl ışıl.
Evet, gördüm.
Kızılkoyun'da geceleyin Kızılkoyun mağaraları yanıyor.
Kızılkoyun mağaralarında. Evet. Hatta gidip gece çektik orayı.
Çok güzel yapmışsınız.
Gece çektik.
Şimdi Kızılkoyun mağaraları Milattan önce 200 yıl öncesine dayanıyor. Roma devrine dayanıyor.
Evet.
Ama hemen ilerisinde mozaikler var. Başka Harran var. Başka Şuayb şehri var.
Aynen.
Başka Eyüp Peygamber'in makamı var.
Bitmiyor ki Urfa'da. Say say bitmiyor.
Evet.
Yani Urfa'ya gelip öyle bir günde iki günde gezmenin hiçbir şekilde koşulu yok diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum. Evet. Peki bütün bunları gezdikten sonra yorulduk. Bir yerde dinleneceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Of.
Evet.
Yemek, gastronomi Urfa başkent gibi.
Evet. Evet, aynen gastronomi başkenti Urfa. Çünkü 12 bin yıllık kadim bir şehir çok önemli lezzetlerini arttırarak devam etmiş.
Aynen öyle.
Bunlar bizim mutfaklarımızda. Bitiyor mu? Efendim ben yemeğimi yedim. Bir de güzel bir müzik, sesi güzel birinden, yanık sesli birinden bir müzik dinlemek istiyorum.
Dinleyin. Değil mi? Sıra geceleri.
Evet, bizim sıra gecelerimiz var. Yine biz bir kültür şehriyiz. Birçok sanatçı, yazar, şair buradan yetişmiş.
Evet, yani sanat dünyasına, müzik dünyasına birçok isim yetiştirmiş Urfa.
Evet, isim yetiştirmiş. Eğer kültürel bir sohbet etmek istiyorsunsa da bunun için de ortam bulmak çok kolay Urfa'da.
Çok kolay, çok kolay.
Evet.
Tarihi çarşıları da gezdik biz.
Evet.
Bir yer daha var. Orayla alakalı sanki tarihinin tam ismini hatırlamıyorum. Siz daha iyi bileceksiniz. Tarihinin sanki Göbekli Tepe'den daha eski olduğunu söylüyorlar.
Evet, Karahantepe.
Karahantepe, aynen. Ama orada da kazı çalışmaları devam ediyormuş henüz.
Evet, Kültür Bakanlığımız açıkladı. Orada da çok sürpriz şeyler olduğunu söyledi. İnşallah ortaya çıkacak. Ben de orayı dikkatle takip ediyorum.
Hı hı.
Karahantepe'de yeni bulgulara şahit olacağız orada da.
Karahantepe'de o zaman tarihin tekrardan döngüsünü değiştirecek Göbekli Tepe gibi.
Yani Urfa artık tarihe şöyle diyor, bana bakın diyor, sizin yazdığınız tarihlerin hepsini değiştirmeye başladım diyor.
<laughs> Hepsini başladım diyor.
Evet, başladım diyor.
Koskoca bir çağ, yani bildiğimiz çağı değiştirdi.
Evet.
Şimdi bir şey daha soracağım size. Diyelim ki bir vatandaşımız, şu an bizleri izleyen bir izleyicimiz dedi ki ben Urfa'ya gitmek istiyorum. Urfa'ya geldiğinde sizce gitmezse olmaz diyebileceğimiz yerleri bir sayar mısınız?
Efendim ilk önce Urfa'ya geldi, atladı, hemen gidecek Balıklı Göl'e.
Balıklı Göl'e.
Orada eliyle balıklara yem atacak.
Evet.
O balıkların yem yiyişini seyredecek. Ve orada güzel bir atmosfer var. Bazen dışarıdan gelenlere soruyorum. Ne hissediyorsunuz? Diyor ki Balıklı Göl'de bu civarda anlamadığımız bir enerji var.
Çok uhrevi bir ortam orası.
Evet.
Yani ben de gittiğim zaman aynı şeye, duyguya kapıldım.
Evet. Orada balıklara yemini atacak, o güzel bahçeyi, ateşin suya dönüştüğü o alanı güzelce bir gezecek önce.
Hı hı.
Oradan sonra ne yapacak?
Göbeklitepe'yi muhakkak görmesi gerekiyor.
Arkeoloji Müzesi var.
Arkeoloji Müzesi, Mozaik Müzesi.
Arkeoloji Müzesi de şeymiş başkanım, lafınızı böldüm, çok özür diliyorum. Dünyanın en büyük arkeoloji müzesi diye biliyorum.
Evet. Tabii onun yanında Mozaik Müzesi, hemen geceleyin sizin de gidip ziyaret ettiğiniz Kızılkoyun mağaraları var.
Yani
Eyüp Peygamber var. Eyüp Peygamber'in çile çektiği makam var.
Çilehanesi var.
Çilehanesi var. Velhasıl kelam Harran. Harran muhakkak gidip görülmesi lazım.
Kümbet evleri var.
Harran kümbet evler ama Harran bir de birçok müsbet ilimin kurucularının olduğu bir merkez.
İlk İslam ve geometri,
Evet. Evet, cebir, matematik, uzay, bu, yıldız bilimi hepsi burada, ilk temelleri burada atılmış.
aynen. Yıldız bilimi hepsi.
Harranlı bilim adamları yazdığı eserleriyle dünyada yeni bir çağ açmışlar.
Yani o zaman toparlayacak olursak Urfa'ya geldiğinizde hem kültürel açıdan bir kere çok doyuyorsunuz, hem de gastronomi açısından gerçekten doyuyorsunuz.
Evet. Evet. Gastronomi açısından duyuyorum.
Sanat açısından müzik olayına girdiğimizde, halk oyunları olayına girdiğimizde yine doyuyorsunuz.
Evet. Aynen.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Efendim, ben çoğu zaman diyorum aslında Urfa'da bu bir insan Urfa'ya geldiğinde ne bulabilirim diye düşünmek yerine bulamayacağı bir şey olmadığını düşünsün.
Değil mi?
Urfa'da yok yok. Yani ne yok? İşte bizim bir tek denizimiz yok.
Fırat var.
<laughs> Fırat var, evet.
Fırat var.
Fırat.
Halfeti var. Ne güzel.
Halfeti, evet, Halfet'ten bahsetmedik ki. Halfeti işte suların altında çok farklı ve çok fazla turist alan bir şehrimiz.
Suların altında.
Sakin şehir biliyorsunuz.
Sessiz şehir, sakin şehir.
Sessiz şehir.
Evet, yani Türkiye'deki 15 şehirden bir tanesi.
Evet. Evet.
Dünyadaki de 200 şehirden bir tanesi.
Evet. Bir tanesi muhakkak oranda ziyaret edilmesi gerekiyor.
Orayı da çektik çok güzel bir şekilde.
Çektiniz mi?
O da kaçmadı gözümüzden.
Peki Siverek'te Takaron Vadisi'ni çektiniz mi?
Bir tek Siverek'e gidemedik, vakit yetmedi. İnşallah yeterse ona da gideceğiz.
Öyle mi? Bir dahaki sefer Siverek'e de bekliyoruz.
Bir dahaki. Şimdi tek seferde bitirirsek, siz sağ olun o kadar güzel misafirperverlik yaptınız ki.
Evet.
Tek seferde bütün hakkımızı kullanırsak olmaz diyoruz. Urfa'yı özledikçe gelelim, geri kalan yerleri de o zaman çekelim diye düşündük kendi aramızda yani ekip olarak.
Evet, çoğu zaman şöyle düşünüyoruz efendim, Urfa'da bir yeri kazacağız. Kazdığımız zaman böyle eğer bir bina eser yapacak olursak korkarak kazıyoruz çünkü altından muhakkak bir tarih çıkıyor.
Evet. Bir şey çıkıyor.
Evet.
Aynen öyle. Yani Şanlıurfa, anlı Şanlıurfa diyorum ben buraya.
Evet.
Sadece Şanlıurfa'da demiyorum. O zaman biz sizlerin huzurunda başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Başkanımızın nezdinde tüm Şanlıurfa halkına buradan sevgilerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler.